Herkese merhaba. Evet, geçen videoda ev alma sürecimizi anlatmıştım. Ev almak istediğimizden bahsetmiştim ve Fatih de bize eşlik etmişti. Evler nedir, ev fiyatları nedir, nasıl alınıyor, nasıl yapılıyor, neler yapıyoruz, e, prosedür nedir, e, ne gibi şeyler e, isteniyor falan gibi böyle bir video çekmiştim. Sağ olsun insanlar çok fazla izlediler. Altına da e, videonun altına, bu videonun altına da koyacağım. E, o videonun altına da bir tane mail adresi koymuştum. Eğer buraya bana yazarsanız ben size Fatih'e yönlendiririm demiştim. Ee, bayağı yazan oldu. Mail atan oldu. yirminin üzerinde mail atan oldu vallahi. Ee, hatta e, Fatih onların yatırım yapmak isteyen insanlarla görüştü. Hatta bazı görüşmelere, Zoom toplantılarına ben de girdim. Ben de konuştum. Atlanta'yı anlattık biraz. İşte prosedürler nedir, ne değildir onu anlattık. Ee, bir ailemiz mesela e, Şubat ayında belki yıllık iznini alıp buraya gelmek istediğinden bahsetti. Bir ailemiz Kasım'da e, buradaymış. Keşke daha önce tanışsaydık dedi ama e, en azından e, Fatih onlara alternatif gönder, gönderecek yani. Biz de bugün tekrar Fatih ile beraber bir tane daha video çekelim dedik. Geldik bir tane e, bir müteahhit firmanın yeni yaptığı bir projesinden hem single house gösterelim hem de townhouse gösterelim nasıl oluyor diye fiyatları anlatalım. Fatih de anlatsın bize diye. Ee, tekrar geldik buraya. Evet, şimdi kamerayı çevireceğim. Ev nasılmış? Bu ev güzel. Bu evi beğendim ben. Ev nasılmış, ne değilmiş size göstermek istiyorum. Evet efendim, evimiz bu. Evet. Şimdi burada bir çit olduğu için arkaya çıkamıyorum. Burası normalde garaj. Buraya garaj yolu yapacaklar. E, fakat burada e, şeyin müteahhit firmanın e, satış ofisi var. Burayı da single house, burayı da bir model daire yapmışlar. İçerisine böyle e, eşyalar koymuşlar. İşte isterseniz izleyelim. Burada böyle küçük bir verandası var. Genelde böyle insanlar bu verandada şey koyuyorlar. E, mutlaka böyle bir bank bilmem ne koltuk koyuyorlar. Havaların güzel olduğunda. Arka tarafta bahçesi var, o ayrı. Burası da dediğim gibi bir kapalı garaj aslında. Garaj olacak burası daha sonra. E, ve buradan eve de girebiliyoruz. Biz bakalım eve nasıl gireceğiz. Ve Fatih bizi karşılıyor.
Hoş geldiniz.
Fatih gel. Gel gel gezdir. Ben biraz konuştum, gevezelik yaptım. Burası anlatabilirsin istersen.
Tabii. Ee, bu evde, bu model evi geziyoruz şu an.
Hı hı.
Girer girmez solumuzda böyle bir ofis alanı var.
Yapmışlar.
Aynen. Burayı ofis alanı olarak değerlendirmişler. Bazen e, Türkler burayı giriş oturma alanı olarak da kullanabiliyor.
Hı hı.
Aa, ilerleyelim.
Sağda solda galiba şey var gene.
İki tane klozetimiz mevcut.
Evet gene. Aa, büyükmüş burası.
Evet, burası depolama alanı gibi.
Evet. Depolama alanı gibi.
Arkamızda küçük bir klozetimiz var.
Hı hı. Buraya da evet şey asmak için.
Aynen.
Burası salon.
Salon, mutfak. E, mutfağı burası. Gayet güzel. Şurada gene bir tane kileri var. Ondan sonra döşemişler. Güzel.
Bu kilerin e, alanını beğenebilirler.
Burası salonu.
Biraz daha geniş bir kileri var.
Hı hı. Oda gibi kiler var yapmışlar ya.
E, şurada. Aynen.
Gayet güzel. Gayet güzel. Çok iyi.
Şimdi Meritage Homes e, ortalamanın üstünde kalitede evler yapıyor. Ama fiyatları ortalamanın altında gibi. Yani fiyat kalite anlamında çok uygun bir firma. yirmi üç tane komünitesi var Atlanta'da. Sadece Atlanta'da.
yirmi üç yerde inşaat mı yapıyorlar?
Yani büyük inşaat yapıyorlar. Bitmiş ve halihazırda devam eden yirmi üç yerleri var toplamda.
Ha, güzelmiş.
Aynen. Burası Amerikan tarzı mutfak. Direkt salona açılıyor.
Ha, genelde böyle zaten, evet.
Dining. Aynen. Aynen. Böyle çok ev var.
Evet.
Yemekleri genelde burada yiyorlar. Buraya bir dining yemek masası koymuş oluyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra televizyonda salonu da yine alt katta beraber mutfakta bitişik.
Şurada bir tane tuvaleti var. Garajı da oradan çıkılıyor zannedersem.
Evet, giriş katta da yarım bir e, tuvaletimiz var.
Giriş kat. Hı hı. Burası tuvaleti. Burada da bir şey var. Garaj kapısı var.
Ve şu an satış alanı olarak kullandıkları ofisi, sales office, o garaja dönüşecek ileride.
Aha. Evet. Aha, anlattım biraz. Arka tarafta da şey var, bahçesi var. Bahçeyi de göstereyim. Bu, bu bütün alan bu eve mi ait peki?
Bu bahçe bu eve ait, evet.
Aa, güzel. İstersen buraya tentemente yaptırırsın. Şey yapabilirsin burayı, güzel. Evet. Abi güzel evlerde yaşıyorlar ya vallahi. Evet. Evet, buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Merdivenden üst kata çıkalım. Bizimle beraber başka gezenler de var. Bir Asyalı zannedersem bir aile. Onlar da geziyorlar. Üst kata çıktık. Evet.
Evet, üst kata hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yes, Margaret.
How can I help you?
Um, we'll be right with you in a second, okay? Um, and
Okay, well, I have a one thirty, a two, a three, and a four today. I am booked.
okay, I'll try to be there before one thirty. If I can't make it, it's fine. I know the details.
Okay.
Yeah, thank you.
Evet Fatih.
Aa, evet, bu yukarı çıktık şimdi. Hemen sağımızda böyle bir loft alanı var. Burayı da oturma alanı olarak kullanıyorlar. Televizyon e, koyuyorlar buraya. Erdem abi hemen e, tepenizi çeker misin?
Ha, buraya sistemi buraya kuruyorlar değil mi?
Şimdi burada Meritage evlerinin bir özelliği bu. İzolasyonu e, çok iyi yapıyorlar. Köpüklüyorlar bütün evi. Ve dolayısıyla e, yıllık enerji tasarrufunu yüzde yediye kadar sağlayabildiklerini söylüyorlar. Yani bill'lar, faturalar, masraflar genelde bu tarz evlerde daha düşük olmuş oluyor.
Hmm.
İzolasyonu çok iyi olduğu için. Ee, yukarıda dört tane oda var. Şöyle yan yana odalar. İsterseniz abi şöyle gezelim.
Gezelim abicim.
Aynen.
Burada bir tane oda var. Aa,
Odaların içinde banyo yok. Klozetler var. Banyo orta.
klozet var. Evet.
Aynen. Klozetleri de gayet büyükçe.
Büyük. Burası mesela bir tane çocuğun odası.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Burada bir tane de kızın odası. <laughs>
Evet.
Gene aynı şekilde klozet de koymuşlar buraya. Ondan sonra burada bir oda daha var. Bu artık küçük çocuğun odası.
Evet. Burayı üçüncü odayı ofis olarak da kullanıyor bazı insanlar. Yani evden remote çalışıyorsa, iki oda, iki çocuk varsa aynen bir odayı da ofise çevirebiliyorlar.
Bu yazılımcılar falan genelde.
Bu da bir ihtimal.
Yine burada bir klozet var. Burası üçünün beraber, üç odanın kullandığı banyo.
Şimdi üçünün beraber kullandığı banyo. Double vanity, yani çift musluklu bir banyo bu.
Ha. Bu da mı çift musluklu? Ha evet.
Hı hı.
Evet, çift muslukluymuş.
Ee, laundry odası, bu çamaşır odası.
Laundry odası bayağı büyük.
Bu abi bir girebilir miyiz? Normalin çok daha e, büyük bir ortalama size'ı var. Yani bir oda kadar neredeyse laundry'si var buranın.
Evet, bayağı büyük yani.
Aynen. Buraya ütü masası koyup ütü yapabilirsiniz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı adım falan yani.
Evet.
Ütü koyabilirsin, doğru söylüyorsun.
Bayağı büyük.
Böyle güzel döşemişler. Şimdi master bedroom'a doğru gidiyoruz değil mi?
Evet, Master Bedroom'da göstermek istediğim çok güzel bir özellik var.
Tamam.
Master Bedroom'u girişimizi yapalım.
Evet, burası da yatak odası.
Yatak odamız.
Evet. Hey.
Evet. Burada girdik. Ee, hem tub var, küvet, hem duş var. Yine iki musluk.
Bu evlerde genelde mutlaka bir küvet bir de duş oluyor ya.
Aynen. Bazılarında sadece duş, bazılarında küvet ve duş oluyor. Bu ikisi de var bunda.
Hı hı.
Şimdi giriyorsunuz, banyoya girdiniz, devam ediyoruz. Tuvaleti içinde biraz daha böyle kapalı bir alan gibi.
Hmm, ay. Ayrı bir tuvaleti var.
Aynen. Ve devam ettikten sonra klozeti açılıyor.
Klozet burası da bayağı büyük.
Böyle yine oda gibi bir klozeti var.
Oda gibi, evet. Fatih, evi beğendik de bize ne olur şimdi en son bu?
Abi size ne olur? Size bir güzellik yapabilir miyiz? Şöyle, Meritage bu planda e, iki ayrı e, ev tarzı yapmış. Hem bitişik evler var, e, townhouse dediğimiz, hem de müstakil evler var. Müstakil evlerin fiyatları dört yüz yetmiş binden başlayıp beş yüz doksanlara kadar çıkıyor. Neredeyse altı yüz binlere kadar çıkıyor. Bitişik evlerin fiyatları da üç yüz yetmiş üç yüz seksen binden başlayıp yine dört yüz elliye kadar çıkabiliyor. Bu evin alanına göre değişiyor. İşte bodrum katı olup olmamasına göre değişiyor. Bir de oda sayısı, evin büyüklüğü. Mesela şimdi dört odalı bir ev geziyoruz. Onların üç odalı, dört odalı, beş odalı planları da var.
Hı hı hı.
Evlere göre tabii fiyat değişkenlik gösteriyor.
Biz neresindeyiz şehrin? Ben biliyorum da hani seyircimiz bilsin diye.
Evet. Aha. Şehrin şu an biz e, Dawsonville denilen kuzeyin e, ya en kuzey limitindeyiz.
Hı hı.
Burası daha önce bahsetmedik sanırım. Amerika'nın en hızlı gelişen beşinci şehri. Çok hızlı göç alıyor ve değerler çok hızlı artıyor. O yüzden yatırım yapmak için de çok güzel bir fırsat. Buraya yatırımcılarımızı çok getiriyoruz. E, yatırım anlamında e, güzel bir fırsat olabilir diyelim.
Hadi bakalım. Tamam, o zaman bence townhouse'ları da görelim Fatih. Bir de onlara bakalım.
Bir bakalım tabii tabii.
Tamam.
Bir de isterseniz e, yeni inşaatı bitmiş bir müstakil ev gezebiliriz. Hani furnished, e, eşyalı değil ama eşyasız yeni inşaatı bitmiş bir e, müstakil evde götüreyim sizi.
Ha. Eşyasız. Tamam. Okey.
Evet, townhouse dediklerimiz bunlar. Birbirine yakı, yapışık evler. Bizim de evimiz buna benziyor. Ama bunların mimarisini biraz ben şeye benzettim. Almanya'daki evlere benzettim yani. Şöyle böyle kare gibi, dikdörtgen gibi. Ha, öyle diyeyim. Ondan sonra şurada garajı var. Garajdan dediğim gibi her evde olduğu gibi girebiliyorsunuz. Giriş kapısı burada. Yukarıda üç oda var. Aşağıda da salonu var. Evet Fatih, townhouse'lar burası.
Evet, bunlar townhouse'lar.
Hala inşaat da devam ediyor.
Aynen.
Aha.
Burada e, iki yüz kadar townhouse var.
Aha.
Sadece e, şu soldaki boş kalmış. Yani o satışa hazır. E, diğerleri hep satılmış. Bu evin fiyatı da dört yüz yirmi bin dolar. Aa, dört yüz yirmi bin dolar satışta şu an.
Evet Fatih'cim, gördük şimdi townhouse'ları.
Evet.
İnsanların aklında ee, soru işareti kalmasın diye. Evet. Söyleyeceğim bir şey var mı?
E, yat.
Şimdi bir, bir yer daha var. <laughs> Bir yer daha var ya, oraya doğru gideceğiz.
Evet, e, müstakil evlerin <laughs> inşaatına bakacağız.
<laughs> Gitmeden. <laughs> Evet.
Townhouse'larla ilgili şunu söyleyeyim. Yatırım e, için bu videoyu çekiyoruz. Yatırım fırsatlarını anlatmak için sizlere.
Aha.
Townhouse'lar her zaman daha kolay, daha e, uygun yatırım fırsatları oluyor.
Neden?
Çünkü içine kiracı bulmak daha kolay.
Daha kolay.
E, ayrıca bakımını da site yönetimi yaptığı için yine Türkiye'den buraya yatırım yapan biri adına daha uygun bir yatırım fırsatı oluyor.
Ha, yani şöyle, e, ben bunun şeyin e, site yönetimi karşıladığı için e, bahçesindeki işte ot biçmeyi, efendime söyleyeyim arızası, evin arızası bilmem nesi, onları site yönetimi karşıladığı için ev sahibine çok dokunmuyor.
Evet. Ya orada bunun üzerine ayrı bir video yapmamız lazım.
Aha.
Çünkü e, bir evin masrafları nelerdir, bakım ihtiyaçları nelerdir, yılda ödemeniz gereken miktar buna ne- neydir? Bunun hakkında ayrı bir video çekeriz. Ama e, kısaca üzerinden geçecek olursam işte çim bakımı, tadilatları, ondan sonra pest control dediğimiz bu böcek ilaçlama olaylarını site yönetimi kendi karşılıyor townhouse'larda. Ama single'larda bütün bu sorumluluklar size ait.
Hmm.
Yani sürekli adam tutmanız lazım, onlarla uğraşmanız lazım. Tabii burada bunu e, desteğini biz veriyoruz size. Bunun property management altında, e, yani mülk yönetimi adı altında biz de yapıyoruz. E, ama uğraşı daha fazla olacak, masrafı daha fazla olacak. Um, townhouse'ların, bitişik evlerin öyle bir e, avantajı var single house'lar karşısında, müstakil evler karşısında.
Tamam. Bir de şu yeni yapılan single'ları göster bana.
Aynen. Ona da bir gidelim hemen. Aynen.
Videoyu bırakalım ondan sonra.
Eyvallah.
Dışını düzenliyorlar sitenin, değil mi Fatih?
Evet abi, şu an bu çimleri, suni çimleri yerleştiriyorlar.
Hı hı.
Meksikalılar genelde bu işleri yapıyor.
Burada bahçe işlerini falan hepsini Meksikalılar yapıyorlar.
Aynen. Tadilat işleri, bahçe işleri, yani işçilik gerektiren işlerde genelde Meksikalılar çalışıyor.
Elleri de yatkın zaten.
Yatkın, çalışkan da insanlar.
Biz şimdi buradaki single house'lardan birini gezeceğiz değil mi?
Evet, evet.
Tamam o zaman.
Burada yüzden fazla ev yapılacak. Şu an e, yeni başladı sayılır inşaatı.
Aa, bak burada temelleri atılıyor zaten.
Aynen.
Burada bir evin ortalama dört ayda yapılıyor diye biliyorum ben. Doğru mu?
Öyle, öyle inşaattan inşaata değişir.
Yani
dört ayda bitiren var, altı ay, sekiz ay ama dört ile altı ay ortalamasıdır yani.
zaten hani ahşap olduğu için evler, yani şey değil mi?
Aynen.
Malzemeler şunlar işte kullandıkları.
Malzemeler bunlar. Ahşap ev yapılıyor.
Buraya bir yere park edebiliriz abi. Hatta geri dönebiliriz çünkü arkamızdaki evlere bakacağız.
Tamam. Tamam. Fatih, bu evi mi gezeceğiz şimdi biz içeri?
Evet Erdem abi, bu eve gireceğiz şimdi.
Güzel.
Bu e, Johnsonville planı. Planları farklı farklı. Dört tane ayrı planları var.
Ha.
Bu büyük planlarından bir tanesi.
Bir gezelim o zaman.
E, burada bir inşaat alanını görüyorsunuz işte. Bu bitmiş evler. Daha yeni başladılar. Sıra sıra yapıyorlar. Bir on iki küsur ev bitmiş. E, bu ağaçların kesildiği her yer sağ tarafta gördüğün ev olacak abi. Yani demin geldiğimiz yer, o ilerisi, o ileriden geldik.
Aha.
Bir dakika falan araba sürdük. Geldiğimiz yerden buraya kadar hep ev olacak. Burası Meritage Homes'un büyük bir komünitesi olacak.
Ha. Ya burada zaten büyük.
Aynen. Hatta makineleri çalışırken duyabilirsiniz arkadan.
Evet.
Construction devam ediyor.
Burada zaten böyle siteler bayağı büyük oluyor. Site içerisinden falan bayağı yol oluyor yani. Yani geniş yayılıyorlar. Bunlar...
Yeni döşenmiş çimler.
Ha. Peki Fatih, bu şey değil değil mi? Dıştan öyle beton gibi görünüyor ama tuğla gibi görünüyor.
Ee, yok, brick, yani tuğlayı dışına ufak ekliyorlar. Bunlar taş oluyor, tuğla oluyor e, yapıya göre. Ama asıl foundation, um, temel hep ahşap yani.
Ama bir ahşap.
Ahşap evler.
Burası garajı.
Şu slab diyorlar. E, slab dedikleri yer karşıda gördüğünüz düz gelen evler. Yani temelin üstüne ev çıkacak.
Aha. Ha, temeli atmışlar zaten.
Bunun altına girdikleri e, bodrum katlı olanlar da basement'ta oluyor.
Aha.
O basement'larda fiyat biraz daha artıyor.
Ha, çünkü ekstra bir oda moda bilmem ne muhabbeti.
Aynen. Ekstra bir kat yani aslında.
Bir kat daha. Ha evet. Buradan girdik.
Buraya girdik. Sol tarafta hemen bir odamız var.
Ha, güzel. Burası ayrı bir oda.
İçinde banyosu olan.
Ha.
Burada bir odası daha var.
Burası bir oda daha, işte ofis gibi yapabileceğin.
Evet. Ofis gibi olan.
Ya da atıyorum yemek masasını falan buraya koyup hani oraya yemek odası gibi ayrı yapabilirsin değil mi?
Yemek. Evet. Aynen. O da bir ihtimal. Bu demin gördüğümüz planın e, reverse, yani tam tersi hali gibi mutfak o tarafta kalmış.
Ha.
Dining table, belki yemek masası burada olabilir. E, bu tarafta da e, living area, yani oturma alanı oluşturulabilir.
Hmm. Şömine burası. Üst kat var bir de.
Bu ev iki bin sekiz yüz metrekare, yani iki yüz altmış, iki bin sekiz yüz square feet, iki yüz altmış metrekare. Yani en büyük planlarından biri Meritage Homes'un. Girişte yine yarım bir banyomuz var. Ortak kullanım.
Hmm, baksanıza ahşap zaten merdivenler. Burası loft alanı.
Evet, bu loft alanı.
Merdivenden çıkınca.
Yani bazen çocuklu aileler burada oyun alanı gibi de yapabiliyor burayı.
Aha.
Televizyon da koyabiliyorlar, mutfağını da yapabiliyorlar. Bizimle beraber başka bir yatırımcımız da e, geziyor sanırım.
Evet.
Evet, Japon.
Demin videonun başındaki Asyalı abimiz burada. Evet.
Evet.
bir, iki, üç, dört oda mı var? üç oda var.
E, Burası dört odalı abi.
dört oda mı?
Aynen. Burası var, karşısı var.
Hı hı.
Aa, köşe de var. Bir de Grand Master Bedroom.
Burası gene şeyi, laundry'si. Burası, evet.
Abi demin bizden gördü tabii şeyi. O da çekiyor. Değil mi Fatih?
Aynen, sanırım kopya çekiyor.
Evet.
Um, yine deminki plan gibi aslında yukarıda üç oda ve e, master bedroom'la beraber toplam dört oda olmuş oluyor. üç çocuk odası, bir de aşağıda da iki oda neredeyse daha var.
Aşağıda bir oda daha var fazla. Evet.
Master bedroom'un alanı çok geniş burada. Ee, evet.
Hmm, bayağı büyük bir oda.
Ve deminki plan gibi banyodan sonra klozet e, bitişik. Işıkları yakamıyoruz ama ben size e, fener açayım.
Gör, bakayım. Görünüyor ya.
Görünüyor mu?
Görünüyor, görünüyor. Görünüyor. Evet.
Bu şekilde.
Orası şey giyinme odası.
Aynen.
Ondan sonra çift lavabo gene. Abi bu çift lavabo olayına hastayım biliyor musun?
Çift musluğu ama yani çok kullanışlı değil mi?
Evet ya. Çok kullanışlı. Yani aynı anda iki kişinin olması yani banyoda çok.
Aynen. Biri kendi işini görüyor, biri tıraş oluyor falan.
Tabii canım. Ya da bir yere hazırlanırken mesela evde tek...
E, kavga olmuyor.
E tabii aynanın karşısında dur benim işim var. Yok ben dişimi fırçalayacağım. Yok makyajımı yapacağım derdin yok yani. İki tane lavabo mis gibi. Vallahi dostlar ev gezmek güzel, kendimi <laughs> Ali Ağaoğlu gibi hissediyorum yemin ediyorum. Ya bizde niye böyle evler yapılmıyor? Lanet olsun yani. Kat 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 yukarı yukarı yukarı. Tamam arazi de bol. Arazi de bol yani Türkiye'de. Niye olmasın ki? Ee, yani bunlar Türkiye'deki apartman fiyatına daireler aslında. Apartman, evler aslında, yanlış söyledim. Apartman fiyatına evler. Ee, yani güzel. Burası kocaman bir yerleşke olacak. Ee, çok ailenin. Kaç kişi, kaç konutlu demiştim burası için?
Toplam üç yüz elliye yakın olacak.
üç yüz elli. Yani burada aslında bu sitede bin kişi yaşayacak diyebiliriz. üç kişi ortalama desek çocuklarla falan.
Evet, evet. Mini bir mahalle gibi düşünebiliriz.
Mini bir mahalle gibi. Ama tabii bunun içinde tenis kortu, işte e, yüzme havuzu, işte parkı, çocuk parkı, e, yürüme alanları falan filan olacak.
Yüzme havuzu, parkı.
E, gayet güzel, gayet keyifli. Evet Fatih, sağ ol, teşekkür ederim, gezdirdin. Ondan sonra ya başka da gezelim bence ya. Ben hani belki de böyle bir hani video serisi yapmak da güzel olabilir.
Hı hı.
Ee, çünkü şey yani insanlar e, kanalımız T L C gibi hani böyle ev <laughs> ev gezenlerin uğrak yeri olabilir.
Evet. Yani çok fırsat var. Atlanta büyük, hızlı gelişen bir şehir. Dilerseniz, siz de isterseniz daha başka evler de gösterebiliriz. Farklı yatırım fırsatları da gösterebiliriz. Talebe bağlı olarak biz sizin için bu fırsatı sunabiliriz yani.
Güzel, güzel, güzel. Neyse günün sonunda inşallah güzel şeyler olacak.
Güneş de çok güzel oldu abi sana.
Evet, ay gibi parlıyor değil mi? Şey Fatih, o zaman ben bu videonun altına yine fa- e, mail adresi yazacağım.
Harika.
Yazarsanız ben sizi Fatih'e yönlendiririm.
Evet.
E, yatırım yapmak isteyenler için detaylı konuşuruz. E, şeyi konuşamadık aslında hiç böyle yani mortgage'la ilgili biraz o konuş.
Evet. Finansal detaylara girmedik pek. Onu ayrı bir video yapabiliriz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir video daha çekelim mi bunun üzerine?
Olur, olur, olur.
Tamam, bu bir video daha çekelim. Ondan sonra o videoda da şey yapalım. Bu e, detayları, finansal detayları ev gezmekten ziyade aslında ev gezerken finansal detayları anlatırsın sen bize.
Tabii. Güzel olur.
Öyle yapalım.
Tamam. O zaman kendinize iyi bakın.
Oldu.
E, maillerinizi bekliyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın.